Kardeşlerim, Mesnevi Nuriye'de 10. Risale'de çok güzel bir yer böyle, vakit inşallah hepsine yeter yani. Şöyle bir sayfa. İ'lem eyyühe'l-aziz, bil ey aziz. İnsanı gaflete düşürtmekle Allah'a ubudiyetine mani olan bir şey var. O şeyi yaptığında insan gaflete düşüyor. İkincisi, senin ibadetine de mani oluyor bu şey. Nedir o? Cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Mesele çok önemli, çok mühim mesele kardeşim. Cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Evet, cüz'iyat içerisine düşüp cüz'ilere hasr nazar eden o cüz'i şeylerin esbaptan suduruna ihtimal verebilir. Ne anladık buradan? İnsanın bir hatası var. Cüz'i şeylere nazarını hasrediyor. Cüz'iyat içerisine düşüyor. O cüz'ilere hasr nazar ede ede de o cüz'i şeylerin sebeplerden suduruna cevaz vermeye başlıyor. Acaba bu bundan olmuş mudur diyor. Büyük resmi göremiyor. Küçük resimde boğuluyor. Resmin tamamını göremezsen ne olursun? Manayı anlayabilir misin? Anlayamazsın. Buradaki cüzden maksat, mesela insan bir arıcı düşünün. Adam neyle uğraşıyor? O arılardan bal çıkacak değil mi? Bununla uğraşıyor. Mesleği bu. O cüz'i nazarını, nazarı cüz'i olduğu için ona hasrede hasrede. Adam bir vakit sonra şunu diyebiliyor mu? Ya arılar hiç bal vermedi. Duyuyoruz mu bunu? Duyuyoruz. Böyle hayvancılıkla uğraşan bir adam şunu diyor mu? Ya inekler hiç süt vermiyor. Çiftçilikle uğraşan şunu diyor mu? Tarla hiç mahsul vermedi. Deniz hiç balık. <laughs> Ya nasıl bir cümle ya? Nasıl tehlikeli bir cümle? Balık yapmadı. <laughs> Allah Allah. Balık mı yapıyor? Deniz mi yapıyordu ya balığı? Bazen de şunu diyorsun. Cenab-ı Hak yağmuru indiriyor rahmetiyle Ahmet abi. Diyoruz ki iyi yağdı. Ya nasıl bir cümle ya? Ya bu cümlenin öznesi yok, fiili yok Ersin ya. Kim yağdı? Yağmur yağdı. Kendi kendine mi yağdı? Ya nasıl yağdı? O taneler birbirine düşmeden katre katre, yer çekimine meydan okuya okuya böyle ihtiyacı olan yere nasıl indi ya? Bak insan nazarını cüz'ilerde boğuyor diyor üstadımız.
O cüz'ilerde boğulduğu için ve kafasını külli bir nazarla kaldırıp bakamadığı için ve büyük resme bakmadığı için bazen o cüz'iyatın içinde boğulabiliyor. Çok iştigal ediyor ya onlar. Nazar hep orada ya. Zannediyor ki hep bu bundan çıkıyor. Bu balı yapan hep bu arı. Ya bu yumurtayı her sabah alıyor mu tavuktan yumurtayı? Zannediyor ki tavuk vermeye başlıyor. Bak nazarını orada boğuyor insan. Bazen yumurtlamayınca tavuğa kızıyor mu? Ulan diyor hiç yumurtlamamış ya diyor. Nerede boğulmuş bu adam? Hatası ne?
Faillik makamını fiile vermiş.
Yok. Orada değil. Üstadım bambaşka bir şeyden bahsediyor şu an. Cüz'iyatta boğulmuş. Nazarını şimdi üstad o hastalığı def edecek bir yöntem gösterecek bize. Bak nazarın buraya baka baka ben şimdi şuradaki mesela şu cümleye baka baka ne diyor burada? Dalalet edenlerin nispeti gibidir. Bunu görüyorum. Ya bu ne diyorum ya? Büyük resmi göremediğim için manayı anlayabiliyor muyum? Anlayamıyorum kardeşlerim. Anlayamıyorum. Şimdi üstadımız diyor ki ama başını kaldırsa nev'e ve umuma baktığı zaman edna bir cüz'inin, en küçük bir cüz'inin en büyük bir sebepten suduruna cevaz veremez. Ha, mesele başı kaldırmak kardeşler. Mesele cüz'iyatta boğulmamak. Cüz'iyatta boğulursan oradaki şeyleri o küçük sebeplerden bilebilirsin. Ama üstad diyor ki başını bir kaldırıp o cüz'e, mesela bir elmaya baktın ya, ağaçtan çıkıyor. Bir yumurtaya baktın ya, tavuktan çıkıyor. Bala baktın, arıdan çıkıyor. Üstad diyor ki kafanı bir kaldır ya. Ya bu arı peteği sadece senin bahçende yok. Bu tavuk sadece senin evinde yok. Şöyle fikir biraz çalışsın. Nev'e bak, neve. Nev ne demek? Dünya değil. Bak tavukların hepsi bir nevse, tavuk bir tavuk nedir? Onda bir ferttir. Cüz'e değil, nev'e bak. Nev'e baktığın zaman ne görecek insan?
Yeryüzü.
Allah Allah. Diyor ki bak o zaman diyor en küçük, en edna bir cüz'inin bunun karşısına en büyük bir sebep bile çıksa ona veremez. Niye? Lan der ki, bak üstadımız ikinci şuada bunu muhteşem anlatıyor. Diyor ki kemali ilahi ve cemali Rabbani ancak vahdet aynalarında temerküz eder. Orada gözükür. Çünkü insan o cüz'ü, mesela o elmayı o ağaçtan bilebilir. O yumurtayı o tavuktan bilebilir. Ama bütün ağaçlara baksa ne diyecek? Ya diyecek Subhanallah. Bütün ağaçlar kardeşler nazarı böyle külli nev'e bakıyor. Hepsinden çıkıyor mu elma?
O fiil artık onun nazarında küçük bir fiil midir? Bak bir yumurta, bir tavuktan bir yumurta çıkması cüz'i bir fiil olabilir. Bir vakit sonra sana sıradan gelir. Senin de nazarın cüz'i olduğu için orada boğulur. Üstad diyor ki kafanı bir kaldır ya, neve bak ya. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde kaç tane tavuğu vardır? Bak bugün hepsi yumurtladı. Hepsini yumurtlatıyor. Kaç tane ağacı vardır? Hepsinden çıkardı elmaları ya. Neve bak neve. Neve bakarsan neyi görürsün? Rabbinin kemalini ve cemalini görürsün. Onun isimlerinin güzelliğini görürsün. Yani Rabbin cemali ve kemalinden ne anlıyoruz? Zatı güzeldir. Ama güzelliğini düşünemeyiz değil mi? Biz mahlukuz. Allah'ın Halık'ı nasıl anlayacağız zatının güzelliğini? O zaman ne diyeceğiz? O güzellikten maksat? Onun isim ve sıfatlarının güzelliğidir. Çünkü güzellik güzelden gelir. Hüsün hasenden gelir. Rabbimizin böyle milyon perdelerden geçmiş gölgelerinin gölgeleridir. Yansımış ki onlar ondan güzel dersin. Mükemmellik kemalden gelir kardeşlerim. Burada kemal neye bakar? İsim ve sıfatların sonsuzluğunu bakar. Bak ilmin nihayetsizliğini görürsün. İradenin nihayetsizliğini görürsün. Kudretin azametini ve sonsuzluğunu temaşa edersin. Bir yumurtada boğulursan bunları göremezsin. Üstad bunu anlatıyor. Kafanı kaldır, bütün yumurtalara bak. Bir ağaca takılırsan Rabbin azametini, cemalini, kemalini o ağaçta hakkıyla temaşa edemezsin. Bazen içinde boğulursun, ondan bilmeye başlarsın. Nazarını kaldır. O vahdet aynasında vahdet, yani birlik demek, hepsinde, hepsinin üzerindeki o mühürler, damgaları görmeye çalış. O zaman ne yaparsın? En büyük sebep de karşına çıksa oradaki küçücük bir fiili bile o sebebe veremezsin. Veremezsin. Acayip bir hastalık değil mi? Bizde var kardeşlerim. O zaman ne yapacağız? Çok cüzde boğulmayacağız. Kafayı azıcık kafayı kaldıracağız kardeşlerim. Bakacağız. Mesela şimdi üstadımız bir misal veriyor. Cüz'i rızkını bazı esbaba isnat edebilir. İnsan cüz'i rızkını bazen esbaba isnat edebilir. Çok yapıyoruz mu bunu? Yapıyoruz işte anlattığımız gibi. Fakat menşei rızık olan arzın, bak rızıkların menşei neresi? Arz, yeryüzü. Kış mevsiminde kupkuru, kıraç olduğuna, bahar mevsiminde rızık ile dolu olduğuna baktığı vakit, Arzı ihya etmekle, değil mi? Ona bir hayat verdi ya. Ve bütün zevil hayatların, yani bütün hayat sahiplerinin rızıklarını veren Allah'tan maada kendi rızkını verecek bir şey bulunmadığına kanaati hasıl olur. Bir misal daha verecek, ondan tamamlayacağız. Diğerlerini okumaya vaktimiz yetmeyecek. Şimdi insan cüz'i rızkını sebeplere isnat edebilir. Az önce saydığımız gibi o nimetleri, o mahsulü tarladan bilebilir. Yağmuru buluttan bilebilir. Yumurtayı tavuktan bilebilir, balı arıdan bilebilir. Oralarda boğulabilir bazen. Üstadımız diyor ki, ama bu adam işte bunu bu hale düşüren cüz'iyata hasr nazar etmesidir. Başını kaldırıp neve baktığı zaman bir baktı, kendi rızkı ya, ben bugün bunları bunları yedim. Neye bakıyor Ahmet abi? Şimdi ilk başta neye bakıyorum ben? Önümdeki sofraya bakıyorum. Sofra önüme hep kurup kaldırılıyor ya. Artık sofrayı kimden biliyorum? Kur'an'dan, kaldırandan biliyorum. Kardeşlerim, Üstad diyor ki kafanı kaldır. Cenab-ı Hak senin gibi kaç kişinin önüne sofra kurup kaldırıyor? Bir ona bak. Sonra bu fiilin azametini görmeye çalış. Çünkü bu cüz'iyata has nazar ettiği zaman sebepler seni boğabilir burada. Onlardan bilebilirsin. Ama kafanı kaldırıp baktığında bakarsın ki yeryüzünün kendisi sofra olmuş ya. Allah Allah. O sofrada Cenab-ı Hak bütün mahlukatını besliyor, doyuruyor, kaldırıyor mu? Arza bakar diyor, kışın kupkuruyken, kıraçken, hiçbir şey yokken, ölmüşken baharda dirilişini görür. Sonra onun diyor rızıklarla, bahar değil mi? Bir rızıkla böyle doluyor geliyor. Dolu olduğuna baktığı vakit bütün hayat sahiplerinin rızıklarını veren Allah'tan başka kimse olamaz der. Bak, en büyük sebepler de karşısına çıksa artık bütün bunları kime vermek zorundadır? Allah'a vermek zorundadır kardeşlerim. Niye? Çünkü rızık verme fiilindeki fiilin azametini görmüştür. Büyüklüğünü temaşa etmiştir. Hadi velev ki kendi rızkı tesadüfen gelemez de gelse bile önüne. Lan bakıyor Ersin'in de karnı doymuş. Ahmet abinin de doymuş. Oğuzhan'ın da doymuş. Lan bakıyor herkesin doymuş.
Bunu yapsa yapsa Allah yapar.
Ne der? Allah'tan başka kimseye bu fiili veremez. Niye? Azameti görür kardeşler. Fiilin azametini görür. Bir misal daha geliyor. Ve keza, hatta üstadımız bunu ikinci şuada şöyle anlatıyor. Mesela diyor iktidarsız, ihtiyarsız Bir yavrunun imdadına umulmadık bir yerden, yani kan ve fışkı arasından beyaz, safi, temiz sütü göndermek olan cüz'i fiil. Bak bir yavru düşünüyoruz. İhtiyarsız, iktidarsız. Yavrunun imdadına öyle mi doğduğunda bir gücü kuvveti var mı kardeşler? Yok. Yavrunun imdadına koşuluyor mu? Bak koşuluyor. Nasıl koşuluyor? Umulmadık bir yerden. Umulmadık bir yerden koşuluyor. O yavru kardeşlerim kanla fışkı arasından bembeyaz lebenen halisen diyor Rabbimiz. Böyle o sütü hiç aklına gelir mi? Yani dünyaya bir adam gelse hiç süt içmemiş, inek görmemiş bir adam. Bir bardak içirdik. İç bir tadına bak dedik. Sonra bu yeryüzünü gez, bu süt nereden çıkmış bul bakayım. Hiç aklına gelir mi ya ineğin memesi Osman abi? Gelmez ya. En son aklına gelecek yer orası. İneğin memesinden nasıl çıkar bu der ya. Bir de hayvana baksa, bak ne diyor? Beyaz safi bir süt. Hiç ihtimal vermez. Bir bakar yemyeşil ot yiyor. Ama Allah içeriden bembeyaz süt çıkartıyor. Şimdi bak bu fiil cüz'i bir fiil. Ama üstadımız diyor ki devamında tevhid nazarıyla baktığında, yani bu olayı cüz'iyattan çıkartıp kafanı şöyle bir kaldırıp deve kuşu gibi olmayıp değil mi? Şöyle aleme o ihatalı nazarla, külli bir nazarla baktığında bakarsın ki bütün yavrular besleniyor mu? Aynı şefkatle, merhametle. Ya sadece bütün hayvanatı koy, insanları da koy yanına. Hepsine veriliyor mu o rızık? Aynı şekilde veriliyor kardeşler. Aynı şekilde ya. Kuşlar değil mi? Onlar da kursaklarından besliyor. Koyunlar, kuzular, inekler, develer, koyunlar, keçiler. Allah Allah. Hepsini besliyor kardeşlerim, hepsini. Bak fiil ne oldu? Cüz'i nazarında küçük cüz'i bir fiilken nazarın genişlediğinde onun yanına nevler girmeye başladı. Bak hayvanlar girdi. Bütün hayvanatın, o validelerin yavrularına aynı şekilde değil mi? Onları beslemez. Sonra insanlar girdi. Bak rızık verme cüz'i bir fiil, o yavruda gözüken cüz'i fiil ne oldu? Külliyet kesbetti mi? Kardeşlerim insanın aklını başından almalı. Ama bizi almıyor işte yani. Almıyor. Gaflet niye? Cüz'i nazarımızla orada boğulmuşuz yani. Üstad diyor ki bazen nazarını cüz'iyattan çıkar. Ne yap? O nevlerin beslenmesine bak. Fiilin azametini görmeye çalış. Cenab-ı Hak görenlerden eylesin. Ama ve keza evindeki küçük bir ışığı Veya kalbinde bulunan küçük bir nuru. Evimizde bir ışık var, küçük bir ışık. Perdenin kenarından sızmış girmiş içeri. Kalbinde de var küçük bir nur. Neye işaret edecek bakın. Bazı esbaba isnat edebilirsin. İnsan bu ışığı ve kalbindeki nuru bazen sebeplere isnat edebilir. Evdeki ışıktan maksat gerçekten alemdeki, değil mi? Ziyadır. Kalpteki ışıktan maksat nedir? Kalpteki nurdan maksat hidayet nurudur kardeşlerim. İman nurudur. Bak insan bunu bazen sebeplere isnat edebilir mi? Ediyor. Bazen adam anlatıyor. Karşısındaki de onun vesilesiyle hidayet buluyor. Adam ne diyor? Ulan ne anlattım ha, adam hidayete geldi. Kendini alıyor mu bak? Bak kendisi de bir sebep. Kendini hemen faillik makamına çıkardı bak. Bazen de dinleyen diyor değil mi? Ya sen olmasan diyor hidayet bulamayacaktık diyor mu? Aynı gaflete o düşüyor mu? Düşüyor, o da düşüyor. Ne demesi lazım bu adamın? Bak cüz'iyattan kafasını kaldıracak. Diyecek ki peygamberlerin elinde Kur'an-ı Hakim'le hidayet bulan o müminlere bakacak hepsine. Hepsinin kalbindeki o nuru yakan kimdir? O başları secdeye eğdiren kimdir? Ancak hadi olan Allah'tır diyecek bak. İnsan hidayette bile boğuluyor kardeşler. Cüz'i bir iş yapıyor, onda boğuluyor içinde. Şimdi ama o ışığın şemsin ziyasıyla, ışık var ya, ışığı diyorsun ki ya şuradan geldi, buradan geldi. Üstadımız diyor ki şemsin yani güneşin ziyasıyla. O nurun da menbaul envarın nuru ile, yani nurların menba kaynağı olan o zatın nuruyla muttasıl olduğuna vakıf olduğun zaman anlarsın ki kalıbını ışıklandıran, kalbini tenvir eden ancak kimdir? Leyl ve neharı, geceyi ve gündüzü birbirine kalbeden Fatır Hakimdir. Hikmetli yaratıcıdır kardeşler. Ya, kalbini ve kalıbını aydınlatan. Bak, fiili birbirine bağladı. Aslında bir aydınlatmak var burada. Bazen alem aydınlanır. Eğer o aydınlığı cüz'iyatta boğulursan, değil mi? Şuradan geliyor, buradan geliyor. Kafanı kaldırıp neyi görmen lazım? Işığın kaynağını bulmak için Hakan abi. Güneşi görmek lazım. Güneşi gördükten sonra ne dersin?
Dersin ki ya bütün sebepler sükût eder mi orada? Eder. Hepsini güneşe verdin bak. Üstadımız diyor ki işte o zaman o şemsin ziyasıyla olduğunu, kalbindeki nur, ulan ışık aydınlatmazsan kendini aydınlatamıyorsun. Kalbinde nuru kim yakacak seni? Değil mi Bülent abi? Bu nuru yakan da biri olmalı değil mi? Diyor ki menbaul envar, nurların menbaı. Kimmiş nurların menbaı? Cenab-ı Hak'tır kardeşlerim. Hidayetin menbaı, kaynağı kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Ama insan cüz'iyatta boğuluyor mu bazen? Şeyhi için ben şunu diyenleri duydum kardeşlerim. Hidayetin kaynağı, nurların menbaı, hidayet kaynağımız diyenler duyduk mu? Gördük mü? Bak çok acı. Çok acı. Biz tarikata karşı değiliz ama böyle şirk kokan sözleri duyuyoruz, üzülüyoruz ya. O değil, mesele şu. Hidayet ancak bak Cenab-ı Hak rahmetini, hidayetini başka kimseye kardeşler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile ne yapıyor? Çok istiyor, hidayet edemiyor ya. Amcası için neler yapıyor? Sen istediğine hidayet edemezsin diyor abim. Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasip etmemiş kardeşler. Kim eder hidayeti? Allah nasip edecek. Allah dileyecek bak. Hidayeti veren odur. Nuru veren, iman nurunu veren odur. Peki bu sözü söyleyen sebebi nedir? En başa dönüyorum. İnsanı gaflete düşürmekle. Bak gaflete düşer mi o adam? Hem de ne düşer ya? Gafleti bırak, şirke düşer ha. Başka Allah'a ubudiyetine mani olan, Allah'a kulluğuna mani olur mu? Olur. İşte nedir? Cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Orada boğuldun işte, gittin yani. Kafanı bir kaldırıp baksan nurun kaynağını göreceksin. Bir ortalıkta bir ışık var. Kafayı kaldırsan güneşi göreceksin. Güneşi görmedin mi oradan geliyor, buradan geliyor deyip konuşuyorsun. Aynen öyle kalbindeki bir nuru da hidayeti de insan kimden bilecek kardeşler? Ancak Allah'tan. Nasıl bilecek peki? Bu derse de aldı, bu dersten aldığımız hisseyle.
Nazarını cüz'iyattan külliyata çevirecek.
Nazarını cüz'iyattan çevirecek kardeşler. Kendisi gibi hidayet bulmuş kullara bakacak. Diyecek ya hadi olan Allah'tır. Az önce dedik ya hani benim karnımı doyuran kimse, bütün hepsini doyuran odur. Bana hidayeti veren kimse, hepsine hidayet eden odur. İkinci şuada, üçüncü misal. Bu ikisini anlatıyor da. Üçüncüsü de ne diyor biliyor musun? Dehşetli bir hastalıktan diyor Ersin. Şifa bulduğu zaman.
Bazen onu sebebe verir mi? Üstadım bazen değil, kesinlikle verir. Doktordan biliyor mu? Lan diyor. Bazen de nerede biliyoruz? Olsa? İlaçtan biliyoruz bak. Sebep ne? Bir kendine bakıyor, bir doktora bakıyor, bir de ilaca bakıyor. Bir kafayı kaldırıp baksa küre-i arz bir eczane olmuş zaten. Kendisi gibi hasta olanlara şifayı dağıtan şafi hakikiyi göremiyor. Kendi cüz'i iyileştiği zaman ondan biliyor. Ama kendisi gibi şifa bulanları görse, nazarını cüz'iyattan kurtarıp büyük resmi dedik ya, görebilse manayı anlayacak. Diyecek ki bana şifayı veren, hepsine şifayı veren odur ha. Kardeşlerim bu önemli bir ders ha. Çok önemli bir ders. İtikat dersi bu. Nazarımız böyle çok cüz'iyatta ne yapmayacak? Boğulmayacak. Hep kaldırıp neyi göreceğiz? Küllide, nevlerde tevhidin mühürlerini görmeye çalışacağız. Gördüğümüzde asıl o dedi ya üstadımız, Rabbin kemali ve cemali ancak nerede gözükür? Küllilerde, bak cüzde de gözükür. Ama külde gözüktüğü gibi gözükmez. Kemali şaşayla azametini görmek istiyorsan neye bakacaksın? Küllilerde ve nevlerin üzerindeki tecelliye bakacaksın. Şimdi bir damla da güneşi yansıtır, deniz de yansıtır. İkisi de aynı mıdır kardeşlerim? Damlada güneşin tecellisini gören adamla denizdeki tecellisini gören adamın oradan aldığı ders, oradan aldığı ferahlık, oradan aldığı azamet bir midir? Değildir. Üstad diyor ki işte o damla cüzdür. O deniz küldür. Damlada boğulma. Çık. Kafayı bir kaldır. Allah kafayı kaldıranlardan eylesin kardeşim. Amin. Cüz'iyattan, o cüz'i nazarımızı cüz'iyattan kurtulup külle nazar etmeyi. Ki ettiğimiz zaman ne olacakmış? Artık o fiillerin azameti gözükecek. O fiilleri artık sebeplere veremezsin diyor. Çünkü aynı fiil her yerde ihatalı bir şekilde, muhit bir şekilde her yerde tecelli ediyorsa artık bu ne tesadüf olabilir. Hiçbir sebep bu fiile sahip çıkamaz. Bu fiilin faili ancak müessiri hakiki olan kimdir? Allah'tır dersin. Allah'tır dersin. Allah diyenlerden eylesin. Peşindeki yerde ne güzeldi ya. Ondan sonra da yine aynı makamda farklı bir yer. Ama burayı inşallah salı günde burayı yapalım kardeşlerim. Peşine devam edelim yani. Tam 45 dakika oldu. Hatim duamıza geçmeden önce. Cenab-ı Hak Mehmetçiğimize yardım eylesin kardeşlerim. Amin.
O Suriye'de, Irak'ta acayip operasyonlar oluyor. Allah onlara yardımını, nusretini indirsin. Rabbimiz Filistinli o mücahit kardeşlerimize yardım eylesin kardeşlerim. Onların eliyle o İsrail'i böyle yok etmeyi, perişan etmeyi Rabbim nasip etsin. Şu anda onlar elhamdülillah vuruyorlar ama durmayacak. Bunlar da vuruyor. Allah bu ümmete birlik olmayı, birlik olmanın yolu da Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Zor bir şey mi? Allah bu ümmete bir hilafet sancağı altında toplanmayı nasip etsin kardeşlerim. O sancak düştüğünden beri bu ümmet böyle kardeşlerim kan içinde, zulüm içinde inliyor. Şimdi Müslüman ülkeleri bile görüyorum böyle, ya İsrail vurduğu zaman Filistin'i, değil mi? Seslerini böyle kısık çıkaranlar. Ya bu savaştır kardeşim. İnsan ölecek zaten. Bu insanlar savaşta savaşta. Bu İsrail, Filistin şu anda hapishane gibi ya. İlaç girmiyor çıkmıyor yıllardır. Orada çekilen zulümlerden haberimiz bile yok. Yatıyoruz kalkıyoruz biz. Adam harbe geçmiş, savaşa geçmiş. İnsan ölecek. İki tane kan görmüşler. Ya bunlar savaş, tamam kadına, çoluğa, çocuğu öldürülmez. Ama savaşın da bazen ayırt edebiliyor musun Hüseyin? Edemiyorsun. Ya adamlar, herkes bizim milletimizde de ne kadar İsrail sevici varmış ya. Ne kadar Yahudi sevici varmış ya. O Müslümanlar, aynı zulüm Müslümanlara yapılırken bunların sesi niye çıkmadı ya? Kardeşler yapamıyoruz. Bakın dualarımızda alalım dualarımıza. Ya yüzümüz yok zaten. Söyleyecek sözümüz yok yani. Dua ediyorum, tıkanıyorum yani. Allah bize bir olmayı, bak bir sancağın altında birleşmeyi nasip etsin. Bunun tek yolu bu ya. Oradaki kardeşlerimizin kalplerine böyle iman, cesaret, düşmanlarının kalplerine de korku salsın Rabbim. Onları zelil ve hakir kılsın. Evet, hatim duamızı yapalım kardeşler.